Merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz karşınızda Ata Sarıçalı ile Mert geldik biliyorsunuz ki Ata Sarıçalı ile en çok sevilen iki hem de en çok sevilen iki oyuncu diyebiliriz arkadaşlar biliyorsunuz ki yalıçak konuda da çok reytingli bir dizidir ve burada Afra Sarıçoğlu ve Mert Ramazan'da görülüyordur. Hatta başrolde oynuyorlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Seyran ve Ferit rolünü oynuyorlar. Sizce arkadaşlar Afra Sarıçoğlu ile Mert Damazan gerçek hayatta da sevgililer mi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki yılı çarkınında Seyran'a doktorlar söylemiştir ki söylemiştir ki ölecek Sizce bu haber doğru mu olacak arkadaşlar? Sizce doktorlar doktor raporu karıştırdı mı? Siz de fikrinizi bilirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar videomu beğenip videoma like atsanız çok sevinirim. Gelecek videoda görüşürüz.